O bunlar bizim kırmızı olmamız çok güzel.
Bulut değil kafası. <laughs> Bak hobele.
Ona çakıldığın yere.
Şampuan reklamlarına oyuncu ailenin canlarını çağıracaklar.
Aday neredesin öbür aday?
Oyuncu aile pa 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 pa.
Roblox başlıyor.
Evet canlar, çok beğeneceğinizi düşündüğümüz bir moddayız. Baksana bunun adını biliyor musun? Ne? Şampuan simülatör.
Hadi ya.
Kafasına bak kafasına. Biz de yapacağız ama bak şunların kafasına bak. Bu bulut değil kafası.
O bunlar saç
Oha! Şu an şampuan döküyor.
mı?
Bak biz de yapalım mı?
Hadi dökelim, biz de dökelim kocaman.
Canlar mükemmel sayıda beğeni atarsanız devamı çok hızlı bir şekilde gelecek. Bak kafamızı büyüteceğiz şimdi bak. Hop. Hobele.
Aa, döktükçe büyüyor.
Hobele. Hem de bunun şeyini biliyor musun?
Döktükçe büyüyor.
Asıl amacımız bulutların üstüne çıkacağız.
Allah Allah.
Bu saçlar bizim yukarıya zıplamamızı sağlayacak canlar.
Woo!
Bak bak büyüyor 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 büyüyor.
Daha ne kadar büyüyecek bu?
Saçları satacağız.
Ha, satacağız.
Kel olanlara saçlarımızı satacağız. Yeni şampuanlar alacağız.
<laughs>
Daha da büyüteceğiz.
Evet, paraları paraları saç saç saç. Deli gibi deli gibi al.
Deli gibi deli gibi. Bak gördün mü saçı?
Woo!
Kocaman. Kocaman saçı var bak gidiyor. O saçtı biliyor musun?
Bizim kırmızı olmamız çok güzel.
<laughs>
Aralarından seçilebiliyoruz hemen.
Değiştirebiliyoruz. Farklı şampuanlar da alabiliyoruz. Bak mesela bunu gidip satayım.
Saçı <laughs>
Sattım. <laughs> Saçımı süpürge ettim.
Aynen.
Şampuan alabilmek için saçımı <laughs> sattım canlar.
Komik mi lan bu?
Maviye aldık.
Tek tek öncekileri alıyoruz, sonra geçiyoruz.
Aynen.
Tamam.
Şu an maviyle büyüyeceğiz ama daha da büyüyor bak.
Woohoo! Lık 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 şey yapar gibi saça şampuan döküyor.
<laughs>
Su içer gibi şampuan döküyor.
Ve çok hızlı büyüyor. İleride var ya kocaman yapacağız bak gördün mü? Maviler var, beyazlar var. Herkes saçını büyütüyor. Saçımızı uzatıyoruz canlar.
İyi de biz nereye kadar büyüteceğiz bunu?
Bilmiyorum ben var ya bir tane gördüm böyle bulutlara falan gidiyordu.
Dılık dılık dılık.
Kocamandı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Acık da şura büyüsün dılık.
<laughs> Saç şampuan döküyoruz.
Acık da şura dılık.
Bak büyüttüğüm zaman zıplayacağım, yukarıyı göstereceğim. Şimdi canlar size yukarıyı göstereceğim.
Woohoo!
Bak nasıl göstereceğim?
Yukarıyı göremiyoruz.
Ha gördün mü?
Saçımızdan <laughs> göremiyoruz.
Yukarıda bir sürü kişi var aslında. Bak zıplaya zıplaya adalara çıkıyorlar.
Aa, çok güzel.
Yukarıda bir sürü ada var canlar. Onların hepsine çıkacağız.
Ya çok güzel değil mi?
Bence de çok güzel.
Saçınızla uçuyorsunuz. Harika bir şey.
Bak bak bak.
Mükemmel.
Bulutların üstüne uçabileceğimi bilmiyorum.
Woohoo! Buluta, buluta kon.
Yeteri kadar uzadı mı bilmiyorum.
Buluta kon.
Ah buluta kondum. Bak hobele.
Oradan hadi.
Daha diğer buluta kondum.
Aferin, çok iyiyiz ya.
Daha çok yerim var.
Adaya çok var daha.
Hobele. Daha buraya. Hobele buraya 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 buraya.
Woohoo! Bulutların üstünde geziyoruz.
Hobele. <laughs> Çok heyecan. Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır. Çakıldın yere.
Biraz daha ben saçımı büyüteceğim canlar.
Bu şekilde olur mu ya?
Çok gidemiyormuşum.
Tamam, birazcık başka yok mu? Şampuan istiyoruz.
Şu an şampuanı değiştireceğiz. Buradan saç hacmini de arttırabiliyoruz biliyor musun?
Bence.
Bak bu saç.
Ha, nasıl?
Şeffaf saçı var adamın.
Nasıl?
Bu mu saç?
Aynen şeffaf saç almış.
Oo, harika.
<laughs>
Hem çevreyi görüyor.
Aynen biz de şeffaf saç istiyoruz ya.
Saç istiyor, saç istiyoruz biz, şeffaf saç.
Söyleyemedim. <laughs> Şu an mora geçtik.
Şeffaf yok mu? Şeffaf yok mu ya?
Efsane gidiyoruz ya.
Abi bir şeffaf saç be.
Şu an hemen saçımızı büyütüyoruz canlar ve yukarıya zıplayacağım. Ben ilk adayı görmek istiyorum. Tüm adaları gezeceğiz ve seri olabilir bu.
Oo, arkandakinin saçını gördün değil mi? Kıvırcıklıkta son nokta.
Kesinlikle.
Bonus kafa. <laughs> Wow.
<laughs> Zıpladım. Hobele.
Woohoo. Aa, öbürünün saçına düştük.
Hobele. Öbürünün saçı da zıplasaydım değil mi? Hobele.
Woohoo.
Biraz daha yükselteceğim ki rahat görebileyim.
Aa, biri aşağı düşüyordu, gördün mü?
Hobele.
Bir yıldız kaydı. <laughs>
Saçıyla düşüyor işte. Saçı satacak, daha üst şeylere çıkacak. Kademelere çıkacak.
Woohoo. Zıplıyoruz.
Daha çıkabileceğim mi?
Kara bulutlarla da karşılaşıyoruz gençler.
Obele. Ha geldim, adaya geldim.
Yağmur yağıyor.
Adaya çıktım mı adaya?
Woo!
Bir daha atlarsam çıkacağım.
Çıktın mı? Çıktın mı?
Çıktım mı? Çıktım, süperim.
Woo! Biri daha var adamızda.
Bak saçımı sattım.
Ya nasıl gideceğiz?
<laughs> 93 coins bize hediye verdi.
Woohoo! Ne, bunu alabiliyor muyuz?
15 milyonumuz olduğu zaman buradan belli şanslarla, yüzdelik şanslarla pet alabiliyoruz ama şu an o kadar paramız yok zaten.
Fakiriz. Fakir.
Ne? Aşağı geri getirdi bizi. Demek ki oraya girdiğimiz zaman, kapılara girdiğimiz zaman canlar aşağı geri geliyormuşuz.
Aa! O kadar da çıkmıştık halbuki.
<laughs>
Ama saçımız yoktu zıplayacak.
Şuradan saç hacmimizi hemen arttıralım. Tekrardan gidip yeni şampuanımızı alalım.
Daha büyük, daha güzel saçlar.
Baksana şunun saçına. Şeffaf olan var, diğeri var.
Bunun şeffaf bayağı büyük, farkında mısın ya?
Bayağı büyük, biz de alacağız. Ya bir çekil şuradan, şey alacağız, şampuan alacağız. Moru da aldık. Şimdi neyde sıra?
Aldık pembe.
Pembe de.
Ya pembe saçlar.
<laughs> Ya çekilin saçımı göreyim.
Bu biraz mora benziyor. Pembe gibi değil sanki.
Bayağı da büyüyecek gibi var ya, içtikçe büyüyor ya.
Woohoo. Biz şampuan mı içiyoruz?
Ne? İçmiyoruz, döküyoruz kafamıza.
<laughs>
Şu an 109K'ya kadar çıkarabiliyoruz. Ben bunu da büyüttükten sonra bir üst tarafa uçmak istiyorum.
Yalnız bakar mısın, o kadar rahat ki.
Döküyor döküyor, sağa sola bakıyor. Aynen, ben şunu söylemeyi unuttum canlar. Bir önceki videoda tipimizi değiştireceğimizi söylemiştik.
Ne?
Soygun videosunda yeni tipimizi beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Başka tiplerimiz de gelecek. Kocaman saçımız oldu ve büyümeye devam ediyor. Diğerlerinin saçlarını görüyor musun?
İnan var ya, bonus reklamında oynarız biz bu saçlara.
<laughs> Artık şampuan reklamlarına oyuncu ailenin canlarını çağıracaklar.
Harikayız.
Koca saçlı canları. Buradan diğer adaya çıkacağız.
Öbür ada.
Ha çıkamıyoruz mu?
Hayır ya, çıkabilmeliyiz.
Hayır, bizim şeyimiz yetmiyor. Saçımız yetmiyor. Saçımızı büyütmemiz lazım.
<laughs> Au!
Bak burada satayım. İn aşağı. Atla.
Hayır.
Obele. Düştüm. <laughs> Buradan saçımızın hacmini biraz daha büyütelim.
Ölmüyormuş. <laughs>
Sonra gidip yeni şampuanımızı alalım.
Daha çok büyütmemiz lazım. Daha çok.
<laughs> Hemen şampuanımızı alıyoruz. Yeni şampuan ne geldi?
Önündeki neyse o işte.
Beyaz.
Beyaz. Ben beyaz severim ki.
Ya bulut gibi gezeceğiz ortada.
<laughs> Bu beyaz gibi değil, pembe gibi.
Ama bu beyaz olmadı.
Alamadım mı ben beyazı? Param yokmuş.
Aa, para yok.
Param yok, param yok.
Tamam, hemen tekrardan saçları satıp para alıyoruz canlar ama beğendiyseniz devamı gelecek.
Koş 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 koş.
Şu an 300k olduk. Şu an 400k oldu.
Daha çok satalım. Daha çok satalım. Daha çok para alalım. Daha çok uçalım. Daha çok ada görelim.
Tamam.
Susan kadın görmedim.
500k yaptım canlar. Beyazı alacağım hemen. Beyazı alıp devam edelim.
Koş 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 Evet.
Alabiliyor muyum? Aldım. Mükemmeliz. Şimdi beyaz beyaz baksana daha hızlı daha büyük oluyor.
<laughs> Evet.
Yalnız şurada şekiller var. Bak içi şeffaf olanlar var. Onlar efsane duruyor.
Evet bak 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 böyle gidip gelişler var böyle tuhaf tuhaf.
Bak buradan buraya.
Ya düşme lütfen.
Buradan buna. O böyle.
Çıkabiliyor mu? Bu niye bakıyor?
Ben bundan buna.
Sağına soluna bakıyordu.
Ben buna ulaşamıyorum.
Hayır! Hayır!
Benim bir tur daha satmam lazım. Bir tur daha satmam lazım.
Aa, boşuna çıktık o kadar yeri ya.
Hayır, bir tur daha satıp geleceğim.
Koş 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 koş.
Tuğla saç. Alıyor muyum?
Gel.
Vallahi aldım.
Woohoo!
Bayağı hızlı büyüyor.
Oo!
Tam bu iş bitti ya. Saçımızı büyüttük canlar. Şimdi ikinci adaya ben ulaşmak istiyorum. Bayağı zıplayabiliyor muyum?
Ya bak düşme, bayağı gidiyorsun.
Bayağı gidiyorum.
İlk geldiğimizde minnacıktık.
Var ya. Aynen.
Ufacık çık çık zıplıyorduk.
Saçımızı nasıl büyüttük canlar. Ben var ya bunun eğer severseniz 3.
Woo!
4. bölümünde neler olacak merak ediyorum. Ya var ya.
Bence bir zıplayışta bir ada, ikinci zıplayışta ikinci adaya çıkacağız.
<laughs> O kadar çıkabilir miyiz? Adaya çıktım, çok güzel.
Bence yaparız.
Birinci adaya geldim. İkinci adaya.
Bu daha orada kalmış garibim.
Orada bekliyor musun sen?
Sen daha düşmedin mi? Saçı oradan mı uzatıyor acaba?
Şu buluta da çıkamıyorum.
Ama niye küçüklerden çık?
Küçüklerden çıkmam lazım bence de. Hızlı bir şekilde.
Sen de var ya tek zıplayışta çıkayım istiyorsun.
Aynen ama görünmüyor ya.
Ya abicim bir çekilsene, sen yüzünden.
Bir çekil, senin saçından görünmüyor. Biz çıkamadık.
Sen yüzünden çıkamadık. Öbür ada nerede?
İtlik mi yapıyorsun lan sen?
Öbür aday nerede, ne zaman göreceğiz?
Aday neredesin öbür aday? <laughs>
Öbür aday. <laughs> Canlar çok eğlenceli. Ve çok zor biliyor musun?
Ya denk getirmen lazım. Denk getiremezsen düşüyorsun.
Aynen, denk getiremezsen düşüyorsun.
Sakın düşme erken gel.
O böyle. O böyle. <laughs> Öbür adaya çıktım mı artık? Bak adanın gölgesi geldi sanırım.
Sakın düşme. Nerede? Ha?
Vallahi o tarafta, ben şu tarafa doğru gitmem lazım.
Au!
Adanın altına çarptım.
Adanın...
Adanın altına çarptım.
Hayır düşme.
Benim adanın altından kurtulmam lazım. Bak şuraya. Adanın altına çarpıyorum.
Ya niye adanın altına çarpıyorsun? Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Hayır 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 hayır. En aşağı kadar gitti. <laughs> Hemen tekrar çıkıyorum canlar.
İnanamıyorum dostlar. İnanamıyorum canlar.
Hobeley demiyorum o yüzden ya. Bak çözdüm şimdi bak hobeley.
Ha, hobeley deyince oluyor evet.
Aynen.
Oyuncu ailenin canları hobeleyi bilir.
Hobeley. Kesinlikle. Onlar hobeleyi çok iyi bilir ve çok sever.
Aa, şuradaki buluttaki ay.
Var ya görünse tam net. Aa geliyorum.
Hadi hadi hadi. Bak düşme.
Bir daha.
Düşme lütfen. Adaya çık.
Bir daha garantiye almak istedim. Hangi adaya geldik? Hangi adaya geldik?
Woohoo!
<laughs> Evet canlar, ikinci adaya kadar geldik. Saçımı satacağım ve paramı alacağım. Kum adasına gelmişiz canlar. Canlar kum adasına.
Ya ama kimin kafası bu?
Şu saçımı bir satayım ya. Şu saçımı bir satayım. Şu kafayı bir çek.
Bu sarı kim?
Senin yüzünden adayı göremiyoruz. Çekil.
Aynen çekil şuradan ya.
Allah Allah, bak buradan da aynı şekilde 45 milyon verip buradan da aynı şekilde şey alabiliyormuşuz.
Dikenli dikenli şeyler var.
68 milyonumuz var. Veriyorum 45 milyonu.
Hadi gel.
Verdim gitti.
Aç bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak içinden? Güzel bir şey çık. Güzel bir şey çık.
Ya!
Ne işe yarıyorsun sen? Hemen bakalım.
Bu ne?
Bu yeni şeyimiz, pedimiz, hayvanımız. Güzel bir şey yarıyor muymuş?
Aa!
Aa 2.8 veriyor ama zaten bizim 3 şeyimiz var. 3.1'imiz var. İşimize yaramadı ama olsun.
Gitti paracıklar.
<laughs>
Gitti. O kadar da biriktirmiştik.
Evet canlar. Şampuan Simülatör oyunumuzu beğendiniz mi? İkincisi gelsin mi? Daha üst adalara çıkalım mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olup ailemize katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.